Arkadaşlar merhaba. Yine aralığımdayım. Dünkü videomda söylemiştim. Yağmacılıkla ilgili, gizli yağma ile ilgili video çekeceğimi. Bunlar hakkında size bugün bilgi vereceğim. Tütsümü yaktım. Anlatmaya başlayayım isterseniz. Hem başımdan geçen anılarımı anlatacağım, hem de burada bir tane arı göstereceğim size. Şu arı. Bu arıyı gizli yağmacılıktan kurtardım. Yani askerlerini kaybetti ama anasıyla içindeki arılarını kurtardım. Diyeceksiniz ki yani gizli yağmacılık nasıl bir şey, nasıl bunu fark ettin? Bu şu kovanların en başındaki, en ilerideki, en baştaki kovandı. Aslında bu biraz da benim tecrübesizliğimden kaynaklandı. Diğer arılarımın hepsine şurup vermeden önce ilk başta o kovandan başladığım için arılar erken baharda verdiğim şuruplarda bu arıya yağma yaptılar. Ben bunu anlayamadım. Çok geç anladım ben bunu. Anladığımda ne yapayım diye düşündüm. Birkaç tane arıcı ustada da sordum büyüklerimizden. Arıyı al, uzak bir bölgeye, bir 4-5 kilometre uzak bölgeye götür dediler. Orada besle arıyı. Dedim ki ben yani düşündüm ve götürmeye karar vermiştim. Daha sonra bu kovanı kurtarabileceğimi farkına vardım. Arılar o kovana çalıştığı için, yani o kovanı kendine yağma kovanı seçtiği için kovanı orada bırakıp içindeki arıların yerini değiştirirsem arılara kurtulacağını düşündüm. Ve bu şeyimde, teorimde doğru yaptığımın farkına vardım. Dilerseniz o kovanın başına gidelim. Kovanın durumunu göstereyim. Daha sonra konuşmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi arımıza. Şimdi şöyle bir dumanlayalım arımızı. Petekleri çıkarmadan önce anlatayım. Bu arı 5 çıta bir arıydı. Arının balı oldukça güzeldi. Yavrusu çok güzel bir yavru atımı vardı. Yan tarafındaki emsal kovanların da aynı güçteydi. Beşer çıtaydı bu arı. Bu arı yağmaya başladıktan sonra her geçen gün arı kötüleşmeye başladı. Yağmaya uğradığını nasıl anladım? Giriş deliğinde Çok aşırı bir çalışma vardı. Yani arı sanki bal akımındaymış gibi böyle çok hızlı giriş çıkışlar ama o kadar hızlı ki yani arıyı hangi arının girip çıktığını takip edemiyorsunuz. Yani öyle bir yağmacılık vardı. Ama yağmacılık birbirini öldürme değil, gizli. Yani diğer kovanlardaki arılar giriyor, bu arının içerisindeki balı çalıyor. Daha sonra peteklerinde hiç bal kalmadığını fark ettim arımın. Bunun neden olur diye düşündüm. Normal gelmedi. Diğer arıların hepsinde bal var. Bu arada bal yok. Daha sonra bu arıya çift yemlik koyup çift şuruplama yapmaya başladım. Ama nafile, yani hiçbir zaman arının içerisinde yani kürdan ucu kadar, kürdan ucunu bandıracak bile içinde bal kalmadı. Yani o derece. 2-3 hafta böyle devam ettikten sonra arı yavru sökmeye başladı ve en son çare olarak bu arıya şu diğer en sondaki, yani en baş oluyor orası, en baştaki kovandan, yani kendi kovandan alıp gelip burada boş kovanım vardı. Bunun içerisine 3 çıtayı koydum. Evet arkadaşlar, işte bu kovan, peteklerini götürdüğüm, yağmaya uğrayan bu kovanımda. Şöyle. Bakın içerisindeki arıların şeyi bu. Yani arı artık arılar içindeki peteği bilnek yemişler yani. Yani nasıl bu peteği böyle bu hale getirdiniz? Onu anlamak çok zor. Ama eminim ki o içindeki petekleri ana arısı ve genç arılarla beraber diğer tarafa götürmeseydim diğer peteklerin sonucu da böyle olacaktı. Şimdi arımıza bir bakalım. Şimdi hepiniz merak ediyorsunuz. Sen bu arıyı buraya getirdin. Bu arılar oraya gitmedi mi? Ay, gitti arkadaşlar. Bir tane petek koydum orada kovanın içerisine. Yemliği de orada. İçinde yemlik kaldı. Yeni yağmacı arılar orada bir çalıştıracak kendilerine, yağma yapacak şeyin olduğunu hissetsin diye oraya şey koydum. Bal verdi, şey verdim, şurup verdim. Orada onları kandırdım yani biraz ve buradaki arımı yağmadan kurtardım. Şöyle arı yavru çıkarmış ve mevcut da güzel şu anda.
Hala beslemeye devam ediyorum bunu. Ve buna bir tane daha şey vereceğim. E, ilerleyen birkaç gün sonra petek takviyesi yapacağım bir tane. Şöyle. Yani eminim ki müdahale etmeseydim bu arı bitecekti yani. Bu arı kalmayacaktı. Yani böyle başımdan bir şey geçti. Yağmayı böyle önlemiş oldum. Diğer yağmacı arılar oradaki bu kovanın önceki kovanında hala daha oraya sefer ediyorlar. Ama elleri boş dönüyorlar. Bulamıyorlar bir şey. O yüzden bu kovan burada kendisini kurtaracak. Muhtemelen bahar sonuna doğru dolar bu kovan. O zaman yine çeker atarım. Bunu paylaşmak istedim sizinle, bu bilgimi. Yani yağma olduğu sürece o kovanı kaybedersiniz. O kovanı kendine bir hayır olmadığı gibi size de bir hayır olmaz. O yüzden kovan yağmaya uğradığında dikkat edin. Bal kalmadığında içerisinde birkaç sefer takviye yaptığınızda eğer ki kovan hala bal stoklamıyorsa o kovanda bir problem mutlaka vardır. Bunu ele alın. Dikkat edin. Kontrolünüzü yapın. E, İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.